Bizim gayemiz bu kültür mirasını Kayseri halkına tanıtmak. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz ürün Osmanlı zamanı tulumba, itfaiye aracı. Böyle o zamanlar işte zaten filmlerde falan da gözükür. Böyle bunu iki kişi o tarafa, iki kişi bu tarafa böyle su taşırlar. Bunlar da böyle tekerleri böyle orijinaldir bu. Buradan yitmelidir böyle. Şuraları pirinçtir. Şuralar pirinç, şuralar dövme demir. Su koyuyorlar, böyle suyu çekiyorlar. Öbür aparatı da öbür taraftadır. Yani bu ağır olduğu için çıkaramadım. Oradan da bir aparat da var. Su çıkma aparatı. O da o tarafta. Bizim gayemiz bunu Kayseri'ye getirdik ama gayemiz bunun Kayseri'de kalması. Ben isterim bunu burada Kayseri'de bir koleksiyoner veya kamu kurumları veya kuruluşlar alırsa daha iyi olur. Mesela bir itfaiye şube müdürlüğü veya bir belediyedir. Bu tulumbanın aynısı Bursa'da orada müzede var. Müzede sergileniyor. Yani şu an ben koleksiyoner olarak, yani ben Türkiye geneli aktifim. Benim şu an gördüğüm bununla iki tane işte o Cumalıkızık'ta Bursa'da gördüm. O da Cumalıkızık Müzesi'nde. Biz bu ikincisi de bize nasip oldu. Türkiye'de görünen ikinci örnek. Müzelik bir eser bu. Bizim tercihimiz bu ürünün ecdat yadigarı Kayseri'de kalması. Ben antika camiasında iki tane gördüm. Bir bende, bir de işte Bursa'da.